Evet arkadaşlar. Bugün hepimizi üzen bir haberle karşınızdayım. Bugün Roblox'a girdim. Size video çekeyim diye. Ama maalesef bu videoyu çekiyorum. Roblox'a bir girdim, bakın. Size göstereyim. Karşıma çıkan ilk şey bu. Hiçbir şey. Biraz beklerseniz bir hata ekranı çıkıyor. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen günlerde Instagram yasaklandı. Birçok şey yasaklandı. Ve şimdi de Roblox yasakladılar. Evet. Türkiye'de Roblox bitti arkadaşlar. Yani bakın, size tamı tamına seksen dokuz tane Roblox videosu çektim. Bakın, size seksen dokuz tane Roblox videosu çektim. Ve bunların hepsi boşa gitti. Son zamanlarda Robux aldım. Bunlar da boşa gitti. Ya hiç düşünen var mı bunun peki arkadaşlar? Bakın şimdi. Twitter'da her yerde bunu görebilirsiniz. Roblox çöktü yazıyorum buraya. Bakın. Bütün videolar bununla alakalı. Yani gördüğünüz gibi buraya Roblox yazacağım. Bir dakika. Roblox yazmama rağmen hep çöküntü videoları bakın. Bakın. Hep çöküntü videoları, çöküntü videoları, çöküntü videoları. Yani her yerde çöküntü videosu var arkadaşlar. Her yerde. Peki bunun nedeni ne diyeceksiniz? Bunun nedeni
Hepinize arkadaşlar, ben
büyük bir ihtimal toksikler veya başka şeyler, işte Türk, yani niye anlamıyorum abi. Ya bütün bak bütün böyle Amerikan falan her şeyini kapatıyor Recep. Yani bakın, Recep başkanımızı, Cumhurbaşkanımızı şey yapmak için söylemiyorum. Yani bak, burada küçük çocuklar var. Tamam, ben size başka oyunlar da çekebilirim. Gördüğünüz üzere bilgisayarımda zaten bir sürü bir milyon tane oyun yüklü. Yani size başka oyunlar çekerim. İlla Roblox diye bir şey, yani Roblox çekeceğim diye bir şey yok. Fakat küçük çocuklar Roblox'u çok seviyor arkadaşlar. Bakın, yani Roblox Türkiye'nin biteceğini zaten biliyorduk arkadaşlar. Yani çok belliydi. Şu sıralar hiç izlenmiyordu. Ve bitti arkadaşlar. Gerçekten Roblox Türkiye bitti. Yani ben başka bir şey bilmiyorum arkadaşlar. Bu konu hakkında da daha fazla konuşmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bir daha böyle şeyler yapma Recep Tayyip Erdoğan. Bak, seni sorgulamak için, senle kötü alay etmek için söylemiyorum. Sadece beni çok üzdün. Sadece ülkeni üzdün. Görüşmek üzere canlar. Bay bay.